Fehmi Koru, Türkiye'nin A B D ile ilişkileri bozuk, Rusya bize yukarıdan bakıyor diye sevinenlere uyarım var. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, New York'ta her yıl Eylül ayında yapılan B M Genel Kurul toplantısına biraz da ev sahibi A B D Başkanı Joe Biden'la görüşmek umuduyla gitti. Ama beklenen gerçekleşmedi. Dönüş yolunda yaptığı açıklamalar hayal kırıklığını yansıtıyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başarısızlık hanesine yazıldı o gezi. En son Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Soçi'de bir araya geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Oradayken ve döndükten sonra verdiği mesajlar iki ülke arasında ilişkilerin farklı bir boyuta geçtiğini ortaya koyuyor. Rusya'dan yeni bir S dört yüz alımı ve iki nükleer santral daha yapımını müjde olarak sundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Buna karşılık Suriye ve Libya'da Rusya yüzünden yaşanan sıkıntılarda bir anlayışın gerçekleşmediği belli oldu. Rusya gezisi de Adalet ve Kalkınma Partisi açısından başarılı geçmiş sayılmaz. Nitekim görev tanımlarını AK Parti'nin her yaptığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her söylediğini beğenip savunmak olarak bilen köşe yazarları ve T V yorumcuları her iki gezi sonrasında herhalde ne deyip ne yazacaklarını bilemedikleri için olacak fazla övücü ifadeler kullanamadılar. Benim dikkatimi muhalif kalemler ile tarafsız kalmaya çalışan yorumcuların A B D ve Rusya ile Türkiye ilişkilerinin kötüye gitmesine verdikleri tepki çekti. Sevindiler. Halbuki ortada sevinilecek bir durum yok. Aramız hiç iyi olmadı ki. Önce Rusya ilişkileriyle ilgili birkaç paragraf. Tarihi açıdan Rusya ile aramızda evvel eski çıkar çatışması var. Moskova'da karar merciinde bulunanlar ister çar ister devlet başkanı sıfatını taşısınlar, yanı başlarındaki ülkeye baktıklarında hiçbir zaman bir dost görmediler. Buldukları ilk fırsatta işgalci güç oldular. Ankara zora düştüğünde toprak talebinde bulundular. Gözleri her zaman hak iddia etmek üzere İstanbul ve Boğazlar üzerinde oldu. Putin'in kendisinden öncekilerden farklı olduğu söylenemez. Arada zoraki mutabakatlar olmasına rağmen Rusya, AK Parti dış politikasının en önemli deneme taşı olan Suriye'de Türkiye'nin varlığına karşı. Rusların Türk mevzilerine saldırıları yüzünden şehitler veriliyor. Türkiye'nin A B D'ye karşı en ciddi eleştirisi olan P Y D Y P G desteği konusunda Rusya'da benzer bir tavır sergiliyor. Ne zaman sorun yaşansa, söz gelimi Ukrayna toprağı olan Kırım'ın Rusya tarafından işgalini kabul etmediğini açıklasa Türkiye, P Y D Y P G lider kadrosu Moskova'da ağırlanıyor. P Y D Y P G'nin ve P K K'nın da Rusya'da temsilcilikleri var.
Şam'da Beşar Esad'ın kalmaya devam ettiği bir Suriye istiyor Rusya. Böyle bir ülkeyle AK Parti yönetimi arasında iyi ilişki kurmak nasıl mümkün olabilir? Nitekim iki buçuk milyar dolara S dört yüz alınmasıyla başlayan süreç Türk-Amerikan ilişkilerinin bozulmasına yarayan dikenli konular arasında bir numaraya oturmuş bulunuyor. Alınan füze savunma sisteminin kullanılmaması Putin'i fazla rahatsız etmiyor. S dört yüz satışının Rusya açısından esas amacı Türkiye'nin neredeyse Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren izlediği temel dış politika tercihlerini sarsmak çünkü. İkinci bir S dört yüzü Türkiye'ye para almadan bile verebilir Putin. A B D ile ilişkileri bozulmuş bir Türkiye, Putin'in oyun alanını genişletiyor. Pek çok konuda anlayış bekleyen Rusya ve Libya'da hiç değilse koordineli bir politika arayışı içerisinde olmayı sağlamak ve Rusya'nın Türk ürünleri ithaline çıkardığı güçlüklerle doğalgaz fiyatı ile ödemelerinde kolaylık görmek isteyen AK Parti ve lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinlemeye bile hazır olmayan bir biri Putin. Yalancı sonbahar ve sonrası. Konu A B D-Türkiye ilişkileri bakımından da az çetrefil değil. Türkiye, Washington'da ülkesi politikalarını tek başına belirlediğini düşündüğü Donald Trump söz sahibiyken ilişkiler konusunda bir yalancı sonbahar yaşadı. Oysa kendisinden önceki başkanların hiçbirinin aklından bile geçirmediği olaylar Trump döneminde karşımıza çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben yazdığı mektup yenilir yutulur türden değildi. Parasını ödediği ve ticari ortağı da olduğu halde F otuz beşlerin Türkiye'ye verilmemesi Trump dönemi kararıdır. Halen etkisini hissettiren ambargolar da öyle. İki ülke arasındaki ticaretin hacmi için konulan çıtaya da o dönemde yaklaşılmadı bile. Cumhurbaşkanı Erdoğan iyi geçindim, ilişkilerimiz iyiydi dediği George W. Bush ve Barack Obama ile de sorunlar yaşamıştı. Ancak onlar Amerika'nın geleneksel Türkiye politikaları çerçevesinde ilişkilerin bozulması noktasına varmadan sorunları geçiştirmeyi bilebildiler. Türkiye, Bush ve Obama dönemlerinde A B D için stratejik ortak olmayı sürdürdü. Şimdi Türkiye'den sadece NATO müttefikimiz diye söz ediliyor. Bu Trump dönemi politikalarının sonucudur. Trump Türkiye'yi NATO içerisinde bile yalnız bırakabildi. Joe Biden baş-, başkanlıkta neden Türkiye'yi önemsemeyen bir tavır sergiliyor? Neden Türkiye her başkanın ilk aradığı birkaç ülkeden biriyken Cumhurbaşkanı Erdoğan araması için aylar geçmesi gerekti? Ve neden o ilk aramanın amacı ertesi gün yayımlanacak açıklamasında bin dokuz yüz on beş olaylardan soykırım olarak söz edeceğini haber vermek içindi? Neden uzun zamandır ilk defa yirmi dört Nisan'da soykırım sözcüğünü kullandı?
İlk yüz yüze görüşmenin yapıldığı Brüksel'deki buluşmadan sonra yumuşama mesajları verme ihtiyacı neden duyulmadı? Geçtiğimiz ay yapılan B M toplantısı vesilesiyle A B D'ye gelmiş olan Irak Devlet Başkanı, Avustralya ve İngiltere Başbakanları gibi Türkiye Cumhurbaşkanı ile de görüşebilirdi. Neden görüşmedi? Bu sorular daha da uzatılabilir. Türkiye'nin A B D ve Rusya ile ilişkilerinin iyi olmaması sevinilecek bir durum değildir. A B D ile ilişkilerin kötü olması Rusya'nın ikili ilişkilerde elini güçlendiriyor. Rusya'nın eli güçlüyken kurulan Rusya-Türkiye denklemi A B D ile ilişkilerin daha da kötüye gitmesi sonucu doğruluyor, doğuruyor. Daha da kötüye giden A B D-Türkiye ilişkileri ise Türkiye'yi Rusya karşısında istediği sonuçları alamaz ve tavizler verir hale getiriyor. Her şeyden önce bu kısır döngüyü kırmaya katkıda bulunmak gerekiyor. İlişkiler bozuk diye sevinmek yerine.